Hakkari kent merkezine 20 kilometre mesafede bulunan Depin Vadisi'nde küçükbaş hayvancılıkla geçimini sağlayan Bedel Akar isimli vatandaşın ahır olarak kullandığı mağaraya kurt sürüsü dadandı. 80 küçükbaş hayvandan 60'ını telef eden kurtlar daha sonra bölgeden uzaklaştı. Sabah saatlerinde hayvanlarına bakmak için bölgeye giden Akar gördüğü manzara karşısında büyük şok yaşadı. Üzüntüsünü dile getiren Akar gece saatlerinde kurtlar 30 keçi ve 30 oğlak olmak üzere 60 hayvanını telef ettiğini söyledi. Akar şu ifadeleri kullandı.
Bu 2 senede tarımdan aldığı keçiler. Geçen sene 20 aldı. Bu sene bu 2 senede 8 tane verdi. Hepsi toplam aldılar keçi. Bu 2 senedir böyle depinde ben bakıyorum. Akşam mağaraya bıraktık. Ben de oradaydım. Akşam uykuda kaldı, sabaha doğru böyle kurt içine girmiştir. Böyle hep dağa gitmiş. Zaten 60 tane hem kesilmiş keçiler gördü hem de yemiş gördü. 30 tane keçi, 30 tane de oğlak hiç kalmadı zaten. Onlar hepsi zaten dağa gitmiş. Yaralılar, biz 10 tane yaralı getirmiş zaten buradan, buradaydı. 10 tane yaralı. Var, hepsi var. Şimdi yani burada 8 tane burada ölüdü zaten, bağlamıştı, ölüdü. Yetkililer zaten biz Vali Bey'de yetkililerle yardım istiyoruz. Biz.
Saldırmış ya, biz şu an kurdun kuduz virüsü taşıyıp taşımadığını bilmiyoruz. Şimdi biz her ihtimale karşı bütün tedbirlerimizi almamız lazım. Yani kurt saldırısına uğradığı için kuduz virüsü bulaşmış olabilir. Şimdi Allah korusun sen aldın, birisi yedi. Yani o virüs o insana bulaşırsa bu sefer de o vebalden kurtulamazsın, değil mi? Ondan dolayı bunları hiçbir şekilde tüketmeyeceğiz etini.